Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. Önemli bir hafta. Hem içeride seçim haftası, dışarıda da enflasyon haftası olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla önemli gelişmelerin olduğu bu haftada da piyasada volatilitenin biraz daha artış kaydetmesi beklenebilir diyerek yayına başlamak istiyorum. Biliyorsunuz her hafta olduğu gibi bu haftada on bir yayınında tekim. Sizler için hem bültenlerden bahsediyorum, hem piyasada açıklanacak hafta genelindeki önemli gelişmelerden bahsediyorum. Hem de tabii ki olmazsa olmazımız teknik analiz. Hem Borsa İstanbul'daki teknik seviyeleri anlatırken diğer tarafta altında veya Amerika tarafında borsalarda neler olmuş kısaca da onlardan zaten bahsediyorum. Şimdi ekranda Borsa İstanbul'u görüyorsunuz. Borsa İstanbul e, grafiğim var, fiyatlar var. Birazdan onlara geçeceğim. Onlara geçmeden önce bir kere yatırım danışmanlığı bu hafta haftalık öneri vermedi. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü piyasadaki hem oynaklık sebebiyle e, biraz e, geride kalmayı tercih ettik. Piyasayı izlemeyi tercih ettik. Dolayısıyla haftalık önerimiz bulunmamakta. Ama hafta içerisinde yine günlük önerilerimiz olursa da zaten sizlerle paylaşıyor olacağız. Zaten Gedik nokta com biliyorsunuz yenilendi. Gedik nokta com'da bütün bültenlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Orada da bültenlerimiz üzerinden e, hatta ismini de söyleyecek olursam günlük öneri, destek direnç tablosu ve yabancı takas raporundan günlük önerilerimize de ulaşım sağlamanız mümkün olacaktır. Bu, bugün hatta haftalık öneri verilmediği gibi günlük öneri de verilmedi. Bunun da bilgisini paylaşmak istiyorum. Şimdi önemli bir hafta dedik. Malum pazar günü Türkiye seçime gidiyor. on dört Mayıs seçim zamanı. E, dolayısıyla bu hafta yine seçimle ilgili gelişmeler, siyasilerden gelecek açıklamalar yurt içi piyasaların gündeminde olacaktır. Aynı zamanda yabancının da aslında gündeminde. Biliyorsunuz seçim sonrası yabancıya yönelik beklentiler de var. O yüzden yabancı da buradaki gelişmeleri yakından takip ediyor. Yani bu nedenle hem içeride hem de dışarıda gözler bu haftaki e, siyasilerden gelecek açıklamalarda, seçimle ilgili gelişmelerde olacaktır. Onun dışında hazır içeriğiyle başlamışken veri takvimine bakıyorum. E, bugün zaten saat beş buçukta hazine nakit dengesi açıklanacak. İkinci düzey bir veri olması sebebiyle zaten fiyatlamalar üzerinde bir etki yaratması beklenmiyor. on Mayıs Çarşamba Türkiye'de sanayi üretim verisiyle işsizlik oranını takip ediyor olacağız. Mart ayı verileri gelecek. Ee, Perşembe gününe bakıyorum, yine Türkiye'de ödemeler dengesi Mart ayı verisi açıklanacak. Cuma günü de Türkiye tarafında açıklanacak önemli bir veri akışımız bulunmuyor. Şimdi dışarıya geçelim. Dışarıda bugün aslında sakin bir gün. Yani küresel tarafta da iç tarafta da genellikle ikinci düzey veriler açıklanacak. Dolayısıyla fiyatlamalar üzerinde de çok fazla bir etki yaratmasını beklemiyoruz. Yarın yani dokuz Mayıs Salı yine baktığımda hani İngiltere'de ikinci düzey veriler var. Çin tarafında da dış ticaret dengesi açıklanacak. Hani ihracat ve ithalat tarafını da görmek açısından aslında önemli bir veri. Biliyorsunuz zaten Çin'de işte enflasyon olsun, büyüme olsun, dış ticaret verileri olsun, ödemeler dengesi olsun veya sanayi üretimi, bunlar gerçekten yakından takip ediliyor. Çünkü Çin ekonomisine yönelik beklentiler sürekli değişiklik gösterebiliyor. En son hatırlayacak olursak geçtiğimiz haftalarda Çin'de birinci çeyrek büyüme verisi açıklanmıştı. Ve açıkçası gelen büyüme verisinin de beklentilerin üzerinde gerçekleşmesi, piyasaları tatmin etmesi Çin ekonomisine dair büyüme beklentilerini de bir o kadar pozitif etkiledi. Tabii ki bu tek bir veriyle de teyit alınacak bir şey değil. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de Çin verileri yakından izlenecektir. O yüzden dokuz Mayıs Salı günü e, sabah saatlerinde gelecek. Asya saatleri içerisinde biraz hareketlilik de yaratabilir. Hani bu veriyi takip ediyor olacağız. Yine çarşamba gününe bakıyorum. Çarşamba günü Amerika'da enflasyon günü. Çarşamba günü Nisan ayı enflasyonu açıklanacak Amerika tarafında. Şimdi geçtiğimiz hafta biliyorsunuz çok önemli bir haftaydı özellikle küresel tarafta. Çünkü majör merkez bankalarının faiz kararlarını biz takip etmiştik. Ve orada gerek Fed gerek Avrupa Merkez Bankası yine beklentiler doğrultusunda zaten yirmi beş baz puanlık faiz artışlarına gitmişlerdi. Ama her ikisi de Haziran ayı toplantılarına atıfta bulundular. Yani Haziran ayı toplantılarının daha önemli olduğunu, daha kritik kararlar verilebileceğinin altını çizmişlerdi. Tabii ki biz de Haziran ayındaki toplantılarına kadar olan süreçte Amerika'da ve Avrupa'da açıklanacak verilere odaklanacağız. Aynı zamanda her iki ülke merkez bankalarının yetkililerinin de konuşmaları takip ediyor olacağız. E şimdi Amerika, özellikle Fed geçtiğimiz yıl Mart ayından bu yana para politikasında sıkılaştı. Neden? Enflasyonu düşürmek için. Ama geldiğimiz noktada artık yavaş yavaş faiz artış döngüsüne son veriyor, sinyalleri güçlenmeye başladı. Bunu daha net bir şekilde zaten Haziran ayı toplantısında da görüyor olacağız. E şimdi bu hafta açıklanacak enflasyon verisi de bu açıdan önemli olacaktır. Eğer enflasyonda beklentilerin altında bir performans gelirse, enflasyonda bir düşüş eğilimi dikkat çekerse o zaman piyasada diyecek ki artık Fed yavaş yavaş faizlerin, e, faiz artışlarının daha doğrusu sonuna geldi. Yılın kalanında bir süre faizlere dokunmayabilir. Bu algıyı piyasa yaratabilir. Tarım dışı istihdam da Cuma günü biliyorsunuz açıklandı. Aynı zamanda işsizlik oranı da geldi. Ve genel itibariyle veri Kısa soluklu da olsa Cuma günü piyasaları desteklemişti. Resesyon endişelerini de azaltmıştı. Çünkü piyasaları tatmin eden bir veriyle karşılaştık. Beklentilerin üzerindeydi. Yani iş gücü piyasasında da hala bir sıkıntının olmadığını bize göstermiş oldu. O yüzden bu veriler belki kısa vadede fiyatlamaları etkiliyor ama çok uzun soluklu olmuyor. Ama baktığınız zaman geçen hafta istihdam verisi, bu hafta enflasyon verisi, aynı zamanda Fed yetkililerinin konuşmaları Haziran ayı Fed toplantısına yönelik beklentileri etkileyecektir. Hatta ben e, hazır Fed'i konuşuyorken Haziran ayı takvimine bakıyorum. on üç on dört Haziran'da Fed'in toplantısı var. Yani o tarihe kadar aslında hem Nisan ayı enflasyon istihdam verisini görecek hem de Mayıs ayı istihdam ve enflasyon verisini görecektir. Yani iki datayı da görecek, iki ayın datasını da görecek. O yüzden Haziran ayı, Haziran ayı toplantısı hem daha önemli bir toplantı, hem projeksiyonlar açıklanacak, hem de artık faiz artış döngüsünün sonuna geldiğinin mesajını da daha net bir şekilde alıyor olacağız. O yüzden yine küreselde biz Fed tarafını yakından takip edeceğiz yeni hafta içinde de. Aynı zamanda tabii ki resesyon endişeleri azaldı diyoruz ama yine de bir konu başlığı olarak aslında masada duruyor. O yüzden hafta içerisinde olası yine resesyon endişelerinin artması borsalarda aşağı yönde bir baskıya neden olabilir. Onun dışında üçüncü maddemiz biliyorsunuz küreselde bankalar. Bankalarla ilgili endişeler yine azalıyor. Büyük bankalar özellikle küçük ve orta ölçekli bankalara bir şekilde destek vermeye çalışıyor. Geçtiğimiz yıllarki kadar çok büyük bir krizle karşılaşılmaması adına. Ama biz bunu da tabii ki bir risk faktörü olarak takip ettiğimiz için dolayısıyla küresel piyasaların seyrinde de etkisini göstermeye devam edecektir. Onun dışında da Amerika'da dediğim gibi çarşamba enflasyon günü, perşembe de üretici fiyat endeksini takip edeceğiz. Cuma günü de biraz daha sakin Michigan Tüketici Güven Endeksi açıklanacak ve hafta içerisinde de yine Fed yetkililerinin konuşmalarını takip ediyor olacağız. Avrupa tarafına bakıyorum, biraz daha sakin. Yine Avrupa'da da aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası yetkililerinin hafta içerisinde konuşmaları olabilir. Onları takip edeceğiz. Bu hafta İngiltere biraz hareketli çünkü Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı var. yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı beklentisi var piyasalarda. Dolayısıyla Perşembe günü saat ikide İngiltere tarafını takip edeceğiz. Karar metnindeki tonlama, faiz artışı ile ilgili verilecek yeni sinyaller, aynı zamanda İngiltere Merkez Bankası Başkanı'nın da basın açıklaması piyasaların gündeminde olacaktır. Cuma günü de İngiltere'de hem büyüme hem de sanayi üretim verileri açıklanacak. Yani İngiltere için aslında haftanın son iki günü biraz daha hareketli geçebilir. Dolayısıyla takip ediyor olacağız.
Bu arada bu takvimi bahsettim ama bizim bu takvimimiz haftalık yayınladığımız bir takvim. Dolayısıyla günlük bültenimizde, haftalık bültenimizde de yer verdiğimiz bir takvimdir. Gedik nokta com'dan bütün bültenlere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla Gedik nokta com'a girerek günlük bülten, haftalık bülten ve diğer bültenlere ulaşarak bunları detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Tavsiye ederim. Hem haftalık bültenimiz de çıktı. Orada da detaylı bir şekilde haftanın e, genelini ele alıyoruz. Hem son dönemde konuştuğumuz başlıklar olsun hem de yeni haftada takip edeceğimiz gelişmeler olsun. Bunların hepsine bültenlerden ulaşabilirsiniz. Şimdi biliyorum e, heyecanla diyorsunuz ki hadi bir borsaya geçelim. Borsada bu hafta neler olabilir? Şimdi bir kere seçim haftası. O yüzden biz e, hatırlayacak olursanız yayınlarımızda, yani YouTube yayınlarımızda, aynı şekilde televizyon kanalı yayınlarımızda da belirtiyoruz. Böyle dönemlerde oynaklık yüksek olabilir. Yani böyle dönemlerde net bir yönden bahsetmek de zor olabilir. Bu nedenle bu haftada evet seçimin son haftası, biraz daha heyecan dorukta, seçime doğru adım adım ilerliyoruz, zaman daraldı. O yüzden bunun da vermiş olduğu bir baskı olacaktır piyasada. Yani bugün yüzde bire yakın alımlı seyreden Borsa İstanbul, belki günün geri kalanında yine yerini satışlara bırakabilir veya haftanın kalanında da yine yukarı veya aşağı yönde tepkiler görebiliriz. O yüzden on dört Mayıs'a kadar hep söylüyorduk ya, net bir yön vermekten kaçınacağız diye, gerçekten öyle. Çünkü piyasanın istediği on dört Mayıs sonrası, yani on beş Mayıs sonrası, bir de bunun ikinci turu da olabilir. Yani on dört Mayıs'ta olmazsa ikinci tur yirmi sekiz Mayıs'ta olacak biliyorsunuz. O yüzden bu gelişmeler ışığında borsadaki hareketliliğin devam edebileceğini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Şöyle bir sektörlere bakalım günlük bazda an itibariyle sabah saatlerinden bu yana Borsa İstanbul'u kimler destekliyor? Bankalar, telekomünikasyon, metal ana sanayi ve holdingler yüzde birin üzerinde şu an itibariyle Borsa İstanbul'u destekleyen sektörler arasında. Geri kalan sektörlere bakıyorum. Kağıt olsun, havacılık olsun, elektrik olsun. Onlar biraz daha yatay bir destek içerisinde. Endeksi baskılayanlarda da tekstil var, bilişim var, madencilik var. Yüzde birlik bir kayıpla her üç sektörde endeksi baskıladığını görüyorum. Ama biraz bankaların ve metal ana sanayinin yüzde bir, bir buçuk civarında e, pozitif seyrediyor olması en azından bu tarafı dengeliyor. O yüzden de Borsa İstanbul'da geri çekilmelerin sınırlı kalmasını sağlıyor. Aynı zamanda bir de beta tarafına bakalım. Puan bazlı neler olduğuna. Koç Holding, Tüpraş, Şişe, Akbank ve İşçi e, onlar pozitif taraftalar, endeksi destekliyorlar. Negatif tarafta olanlarsa Sasa, Şok Marketler, Kozal, Gübre ve Fener olmak üzere ilk beşte yer alıyor. Bu aralar spor tarafını da çok konuşuyoruz. Maçları yakından takip ediyoruz. Dolayısıyla biraz o tarafta da hareketlilik olabiliyor maç sonuçlarına göre. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Çok alanım olmadığı için daha detaya giremeyeceğim ne yazık ki. Şimdi onun dışında Şöyle bir Borsa İstanbul'a bakalım. Şimdi Borsa İstanbul'da açıkçası ekranda da görüyorsunuzdur. iki yüz günlük bir ortalaması var. Yani şu yeşil çizginin geçtiği nokta dört bin üç yüz yetmişten geçiyor. Şimdi biz geçen hafta dört bin üç yüz onlara kadar bir düşüş görmüştük ve buralardan gelen tepkiyle beraber en azından kapanışını bu seviyenin üzerinde gerçekleştirdi. Aynı zamanda da e, iki yüz günlük ortalamasının da üzerinde gerçekleştirmiş oldu. Ama gelinen noktada, yani cuma günü kapanışı da dört bin dört yüzlerde, evet yine ortalamasının üzerinde oldu. Ama baktığınız zaman ortalamasına yine de yakın noktalardayız. Tam olarak uzaklaşamıyoruz. Yani şurada mesela bir Fibo düzeltme seviyesinin geçtiği dört bin altı yüz doksan noktası var. Hani bu dört bin altı yüz doksan puanlara kadar bir yükseliş kaydedebilse, bir yakın, yakınlaşsa biraz daha fiyat hareketini yukarı yönde rahatlatacağını düşünüyorum. Ama şu an gelinen noktada daha çok Fibo'nun yüzde ellilik dilimine denk gelen, düzeltme seviyesine denk gelen dört bin üç yüz yetmiş altı ve dört bin üç yüz yetmiş. Yani tam olarak bu noktalara yakın. Ve farkındaysanız buralar kritik aslında. Yani geçtiğimiz hafta da test etti, tekrar tepkiler geldi. Ama bu hafta yine yakından takip edilmesi gereken bir nokta. Eğer ki bu noktanın altında kapanışlar başlarsa teknik anlamda bir zayıflamayla karşılaşabiliriz. O zaman da zaten geri çekilmelerin devamında dört bin iki yüz altmış puanları aşağıda takip ediyor olacağız. Bunun altını çizmek istiyorum. Tabii ki o dört bin iki yüz elli dört bin iki yüz altmış bandına gelene kadar arada izleyeceğimiz noktalar var. dört bin üç yüzler var mesela. Sonrasında yine baktığınız zaman dört bin üç yüz elliler var buralarda. Hani bu noktalar yine ara destek olacaktır ama dört bin üç yüz yetmişlerin altına doğru kapanışların başlaması demek geri çekilmelerin biraz daha hız kazanmasına yol açacaktır anlamına gelebilir. Hani bu noktada dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ama bir taraftan da yani az önce de söylediğimi yinelemek istiyorum. Belki yeni katılan izleyicilerimiz vardır. Seçim haftasındayız. Hani net bir yön vermek gerçekten çok zor. Hani ne düşüş ne yükselişe dair net bir şey söyleyemiyoruz. Siz de zaten farkındasınız piyasanın verdiği tepkiyi son dönemde. O yüzden hani seçim sonrasında eğer işler netleşirse tabii ki hani ikinci tur konuşulmazsa, ikinci tur ihtimali ortadan kalkarsa biraz daha farklı bir tablo görebiliriz. En azından piyasa biraz daha dengelenebilir diye düşünüyorum. Ama yirmi sekiz Mayıs'a da kalırsa, ikinci tura da kalırsa yine bu oynaklık devam edecektir diye düşünmekteyim açıkçası. O yüzden belirttiğim destekleri evet yakından takip ediyor olacağız ama net bir şekilde e, bu düşüşün devam etmesini destekleyeceğini düşünmüyorum. Çünkü son dönemde tamamen işin içerisine e, haber akışları girdi. Hani veri bazlı da değil, veri bazlı da olsa en azından kısa soluklu oluyor. Sonra tekrardan toparlandığını görüyoruz piyasanın. Ama şu anda daha uzun soluklu bir dönemden geçtiğimiz için o yüzden haber akışlarının etkisi hani biraz daha günlük bazda değil birkaç gün bile etkisini gösterebiliyor. Daha uzun soluklu e, olabiliyor. Hani bu noktada dikkatli olmanızı şimdilik tavsiye ediyorum. Onun dışında şimdi dört bin üç yüz yetmişlerin üzerinde kaldıkça en azından geri çekilmelerde sınırlı kalmasını bekleriz. Hani bu noktada da yukarıda açıkçası dört bin beş yüzler var zaten. Hatta biraz da çizelim bunları. dört bin beş yüz puanlar var. dört bin beş yüz puanları ara bir direnç olarak takip edeceğiz. Çünkü bizim asıl izlememiz gereken ve hatta kırılmasını beklediğimiz nokta yukarısı için dört bin altı yüz doksanlar. Yani dört bin altı yüz doksanları kırması halinde o zaman zaten hareketini yirmi bir günlük ortalaması mesela dört bin sekiz yüz elli altıdan geçiyor. Buralara doğru taşımak isteyecektir. Yani o yüzden bizim için dört bin altı yüz doksan baz alacağımız bir nokta. Hatta yine geçtiğimiz günlerde özellikle dört bin altı yüz altmışlara kadar yükselmişti geçtiğimiz hafta iki Mayıs tarihinde. Hani dört bin altı yüz altmış, dört bin altı yüz doksan yukarıda izlenilen dirençlerimiz olacaktır. Bu dirençlerin üzerindeki kapanışlar evet Borsa İstanbul'daki yükselişin devam etmesini destekler. Ama bu dirençlerin altında kaldıkça açıkçası ben yükselişleri geçici bir yükseliş olarak yorumlamaya devam ederim. Borsa İstanbul'daki görünüm bu. Zaten hafta içerisinde bizler yine yapacağımız yayınlarda sizlerle bol bol borsa tarafını konuşuyor olacağız. Ee, o yüzden ne yapıyoruz? Yayınları kaçırmamak adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Şimdi isterseniz biraz küreselde özellikle altın tarafına bakalım. Çünkü geçtiğimiz hafta tarım dışı geldiği gün, yani beş Mayıs günü, Cuma günü şu hareketi gördük saat üç itibariyle. Biliyorsunuz veri zaten üç buçuk itibariyle açıklandı. Neden piyasada bir anda altında satışlar meydana geldi? İyi bir veri geldi. Resesyon endişelerini azalttı. Risk iştahını destekledi. Dolayısıyla piyasada biraz e, altına yönelik talebin kısa süreli de olsa zayıflamasına yol açtı. Sonuçta resesyon endişeleri arttıkça, piyasada risk iştahı zayıfladıkça altına yönelik talep artıyordu, altın yükseliyordu. Şimdi bunun tam tersini gördük tarım dışı istihdam verisi sonrası. Dolayısıyla bu da haliyle altının biraz ivme kaybına yol açtı. Cuma günü bin dokuz yüz doksan dokuz dolara kadar bir gerileme görüldü. Ama sonrasında yine şöyle bir cuma günkü kapanışa bakalım. iki bin on altı dolardan da kapanışını gerçekleştirdi. Yani veri bazlı bir hareket gördük. Evet, ama etkisi çok da uzun soluklu olmadı. Hatta e, elli günlüğünün zaten üzerindeyiz. Uzak bir nokta çünkü, ama yirmi iki günlüğü iki bin altı dolardan geçiyor. Düşünün yani iki bin altı doların da altına kırdı.
Ama tekrardan toparlayıp ortalamasının da üzerinde kapattığı için çok da olumsuz bir algı yaratmadı. Hatta göstergeler hala aslında yukarı yöndeki iyimserliğini koruyor. Zaten ana resimde açıkçası e, ons altın iki bin dolar seviyesinin üzerinde teknik anlamda kendini koruduğu müddetçe geri çekilmelerde ben sınırlı kalmasını bekliyorum. Cuma günü de gördük. Kısa soluklu bir düşüş yaşandı ama sonrasında topladı, tepkiler geldi. Bu nedenle iki bin doları bundan sonraki süreç tarafında da yakından takip etmenizi şimdilik tavsiye ediyorum. Çarşamba günü tabii ki gözler Amerika enflasyonunda olacak. Saat üç buçukta açıklanacak. Altın içinde takip edilmesi gereken bir veri olacaktır. Yani çarşamba günü biraz altında, tıpkı cuma günü saat üç buçuk itibariyle veya üç itibariyle tarım dışı, tarım dışı istihdam verisi kaynaklı gördüğümüz etkiyi, veri bazlı hareketi çarşamba günü Amerika enflasyonunda da görebiliriz. Dolayısıyla çarşamba günü dikkat çekmek istiyorum Amerika enflasyonu saatinde. Ee, onun dışında da iki bin otuz dolarlar zaten yukarıda iki bin otuz otuz üçler var. Yukarıda izlenilen direnç alanları. Sonrasında iki bin kırk sekizler var. Onun zaten şöyle bir baktığınız zaman özellikle iki bin yetmişler bakın. üç Ağustos iki bin yirmi pandeminin en kaotik dönemleriydi. Piyasada altına yönelik talebin de hızlı bir şekilde arttığı dönemde ve altının rekor kırdığı bir dönemde iki bin yirmi Ağustos'u iki bin yetmiş beş dolar ve biz yaklaşık iki yıl sonra neredeyse tekrardan iki bin yetmiş doları gördük ons altın tarafında ve gelinen noktada yine Mayıs ayında iki bin altmış beş doları gördük. Yani iki bin yetmiş dolar altının hem zirve seviyesidir hem de izlediğimiz önemli bir direnç alanıdır. Yani iki bin yetmiş dolar seviyesinin üzeri demek altında yeni rekorların test edilmesi anlamını taşır. iki bin dolar üzerinde zaten kaldıkça altında da aslında yukarı yönde eğimin devam etmesini bekliyoruz. Bu da mesela aylık bir grafik. Bakın aylık grafikte de Eylül'de mesela bakıldığında Eylül, Ekim ve Kasım döneminde hep bin altı yüz on altılardan on beşlerden tepkilerle karşılaşıyor. Yani piyasa tam olarak Eylül ayı itibariyle bin altı yüz doların altına izin vermiyor ons altın hareketinde ve sonrasında başlayan yükselişin yine devam ettiğini görüyoruz. Tabii ki dinamikler değişiyor. Yani şu anda özellikle de artık Fed, Fed tarafında faiz artış döngüsünde sonuna yaklaşılıyor olması, doların yatay ve zayıf seyri, geçtiğimiz yılki kadar şahin bir Fed'in yılın kalanında bizi beklemiyor olması haliyle altını en çok destekleyen bir e, veri seti diyelim. Ama diğer tarafta resesyon konusu var. Bankalarla ilgili gelişmeler var. Piyasada farkındaysanız risk iştahı hala çok güçlü değil. Evet, yeni haftaya belki pozitif başladık. Cuma günü A B D borsaları günü artıda tamamladı. Haftayı artıda kapattılar. A B D vadelerine bakıyorum.
şu an için yatay. Yani bir an eksiye dönüyorlar, sonra artıya dönüyorlar. O yüzden orada da bir kısa soluklu oynaklık söz konusu. Ama konuştuğumuz başlıklar kısa sürede sonuçlanacak gelişmeler olmaması sebebiyle e, bu nedenle aslında altında da oynaklığın devam edeceğini görüyoruz. Sadece dediğim gibi geçtiğimiz yılki kadar yılın kalanında güçlü bir dolar beklentisi yok. O yüzden bu da altının en azından yükselişini şu anda destekliyor. Onun dışında hemen kısaca bir dolar endeksine de bakalım. Ondan sonra da zaten yavaş yavaş yayını sonlandıracağım. Şimdi dolar endeksinde de zaten biz bir süredir, özellikle burası mesela Şubat ayında gördüğümüz bir noktaydı. Yani yılbaşından bu yana tabloya baktığınız zaman yüzlerin üzerinde kalmayı başardı. Evet, geri çekilmelerde hep yüz puana kadar geldik ama en azından tekrardan tepkilerle karşılaştık. Ama ana resimde yatay bir seyir var. O yüzden de onsal e, dolar endeksi düzeltiyorum. Dolar endeksindeki bu yatay görünümün aslında bir süre daha devam etmesi bekleniyor. Zaten yüz bir altmış altı ortalamasının geçtiği bir nokta. E, ben de zaten çok güzel <laughs> bir yere çizdim. Buraya yukarı taşıdığımda yüz iki kırkta bir sonraki direnci, yüz iki yetmişte elli günlük ortalaması. Yani dolar endeksinin yeniden ivme kazanabilmesi için biraz e, zamana ihtiyacı var. Teknik anlamda onun güçlenmesi lazım. Şimdi biz yüz beşleri hatırlayın, yüz beş puanları gördüğümüz zaman dolar endeksi cephesinde Ocak ayında bu yıl içerisinde gördük ve öncesinde de zaten Kasım ayında, özellikle geçtiğimiz yıl zaten hani rekorlara doğru gidiyordu. yüz on üçleri görüyorduk. Son yirmi yılın en yüksek seviyesiydi dolar endeksi tarafında. Hatta şöyle aylık e, evet aylık grafik yaptığımda daha net bir şekilde göreceksiniz. Yani iki bin iki yılında gördüğü seviyelere ulaşmıştı dolar endeksi iki bin yirmi iki yılında. Yani son yirmi yılın en yüksek seviyeleri. Onun zaten e, rekorları yüz yirmi birlerde daha var. Ama son yirmi yılın en yüksek seviyelerinden tekrardan yüzlere doğru bir gevşemeyle karşılaşıldı. Son dönemdeki hareketini siz de görüyorsunuz. Her ne kadar burada Şubat ve Mart döneminde biraz bankalarla ilgili yaşanan gelişmelerin etkisiyle dolara olan talebin artması destekleyici olmuştu ama gelinen noktada yine yatay ve zayıf kalıyor. Bu da tabii ki altın cephesini destekliyor. Açıkçası dolar endeksi yüz puanın altına doğru kırılımını gerçekleştirirse geri çekilmelerde doksan dokuz elliler var. Sonrasında da doksan sekiz altmış beşler var. İzleyeceğimiz destek alanları olacaktır. Dolar endeksi cephesinde dikkat. Zaten Fibo düzeltmesi yüz nokta elliye geliyor. Önemli bir destek olduğunu düşünüyorum. Bunun altına doğru kırılım hareketin biraz daha devam etmesine yol açabilir dolar endeksi tarafında.
Tuğrul Bey, teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için. Ee, böylelikle yayını sonlandıracağım. Gerçekten e, beklenen hafta dedik. Çünkü seçim haftası. Gözler on dört Mayıs'ta. Bu hafta bol bol seçimle ilgili haber akışlarını yakından izleyeceğiz, takip edeceğiz. E, çok fazla yorumlanacak bir şey yok. Zaten bizim de alanımız değil. Dolayısıyla e, yakışık almaz diye düşünüyorum. Piyasalar için de gerekli seviyeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yine hafta içerisinde Borsa İstanbul'la ilgili yayınlarımız olacağı için hani çarşamba günü biliyorsunuz saat ikide soru cevap yayınımız olacak. Cuma günü aynı şekilde yine saat ikide soru cevap yayınımız olacak. Yani bu yayınlarımızda sizlerle borsayı konuşmaya devam ederiz. Aynı şekilde tabii salı ve perşembe günü ve tabii ki pazartesi günü de saat ikide canlı yayınlarımız oluyor. Orada da sizlerden gelen, daha doğrusu Twitter'da yaptığımız anketin sonucunda sizin seçtiğiniz iki hisseyi cevaplıyoruz. Borsada da hareketlilik varsa borsayı da zaten konuşuyoruz. Ee, onun dışında saat sekizde, akşam saat sekizde bu akşam Kayseri Şeker'le canlı yayınımız var. Ee, Kayseri Şeker Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay ile birlikte Kayseri Şeker'i konuşacağız. Biliyorsunuz halka arz edilecek, e, onayı verildi. Dolayısıyla saat sekizdeki canlı yayınımızı da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden herkese iyi bir hafta dilerim. Hoşça kalın.